Migros T V için hazırladığımız Ramazan Lezzetleri programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size mantarlı çiftlik kebabı yapacağım. Bunun için yedi yüz elli gram kadar kuşbaşı kuzu eti kullanacağız. Bir adet kuru soğanımız var, üç diş sarımsağımız var, iki yüz gram kadar konserve mantar kullanıyoruz, onları doğradık. Bir demet ince ince kıydığımız yeşil soğanımız var. Biraz nane, taze nane, birazcık da maydanozumuz var. Tuz, karabiber, kimyon ve kırmızı toz biberimiz var. Bunun için önce etlerimizi kavuracağız. Biliyorsunuz etlerimizi kızdırdığımız bir tencereye koyuyoruz. Önce kendi suyuyla ve yağıyla kavuruyoruz. Biraz tereyağımızı koyalım. Biraz da zeytinyağı ilave edelim. Her zaman iki yağ çok daha lezzet katar. Bir tane iri boy kuru soğanı incecik doğramıştık, ilave ediyoruz. üç ya da dört diş de sarımsak koyuyoruz. Şimdi kuzu etini pişirmek biraz uzun sürüyor. Dana eti çok daha uzun sürüyor ama bizim en az bir saat kadar bu etleri pişirmeye ihtiyacımız var. Bunun için etlerin üzerine beş su bardağı kadar su ilave edeceğiz. Ağzını kapatacağız. Etler piştikten sonra işimiz çok kolay zaten. Şimdi tuzunu da ilave edelim. Birazcık da karabiberimizi koyalım. Karabiber her zaman ete çok yakışır. Şimdi artık etler iyice yumuşayıncaya kadar ağzını kapatacağız ve pişmeye bırakacağız. Artık etimiz pişti. Suyunu tamamen çekti. Şimdi bunun içine mantarlarımızı ilave ediyoruz. Etli mantarlı nefis bir yemek bu. Bunun dışında bir de yeşilliklerimiz vardı. Yeşil soğanları doğradık biliyorsunuz. Yeşil soğanlarımızı ilave ediyoruz. Biraz da maydanoz, biraz da taze nanemiz vardı. Siz ebegümeci, ısırgan otu, taze bulduğunuz bütün otlardan bu çiftlik kebabına katabilirsiniz. Otlar çok lezzet veriyor. Otlarla birlikte eti bir güzel kavuruyoruz. Otlar beş dakika içinde yumuşayacak.
Yeşilliklerimiz de bir güzel yumuşadı. Şimdi üzerine eriştemizden, haşladığımız erişteden ilave ediyoruz. Bu böyle içinde hamuru olan, eti var, sebzesi var. Son derece dengeli ve sağlıklı bir tabak. Siz de hemen bu tarifin ve diğer yüzlerce farklı tarifin tadını çıkarmak istiyorsanız Migros T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Çok güzel günlerde geçirin inşallah.